Annemin kafasını kestim ve balkondan sokağa attım. Ali Sayan. Benim karanlık hikayem. Hazır mısınız? Yasa dışı uyuşturucu yüzünden annemle sürekli kavga ediyordum. Hastanede yirmi dört gün kaldım. yirmi dört gün bana yirmi dört yıl gibi geldi. Hastane iyi olduğumu düşündü ve beni kendi cehennemime geri gönderdi. yirmi yedi yaşındaydım ve hiç kız arkadaşım olmamıştı. En büyük destekçim annemdi. Anneme çok düşkündüm. Hayatımdaki tek kadın oydu. Hiç kız arkadaşım olmadı. Aşırı dozda uyuşturucu almıştım ve sonrasında ne olduğunu hatırlamıyorum. Uyandığımda polislere annemi sordum. Ve bana dediler ki, anneni on üç kereden fazla bıçaklamışsın. Sonra da hala hayattayken kafasını kesmişsin. Bu da yetmezmiş gibi en sonunda ellerini ve ayaklarını kesmişsin. Annenin kafasını kestin ve onu balkondan sokağa attın. Sonra kendini eve kilitledin ve evi ateşe verdin. Bir annenin, evinde cellatını kendi elleriyle beslemesi, çok zor bir durum.